Karanlıkta bir yansıma, akrepler ve insanlar. Bu iki varlık birbirinden çok farklı görünse de aslında birçok ortak noktaya sahip. Gecenin sessizliği. Çölde bir rüzgar esiyor. Bu sessizlikte akreplerin ve insanların hikayeleri yankılanıyor. Kumların üzerinde bir gölge kayıyor. Akrep, ölümcül, gizemli, büyüleyici. Her adımında hayatta kalma mücadelesinin izleri var. Peki ya insan? İkisinin arasında ne gibi bir bağ olabilir? İnsan da tıpkı akrep gibi zorlu koşullarda hayatta kalma mücadelesi veriyor. Cevap sizi şaşırtacak. İlk bakışta zıt gibi görünen bu iki tür, aslında şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Her ikisi de çevrelerine uyum sağlamak zorunda. İkisi de hayatta kalmak için mücadele ediyor. İkisi de tehlikeli olabilir. Akrep, zehriyle, insan ise zekasıyla. İkisi de kendi yollarında güzellik barındırıyor. Çölün sert koşullarında bile yaşamın güzelliklerini bulabiliyorlar. Bu yolculukta, akrebin ve insanın dünyasına derinlemesine dalacağız. Onların yaşamlarını, mücadelelerini ve hayatta kalma stratejilerini keşfedeceğiz. Gizli bağlantıları keşfedeceğiz. Korkularımızla yüzleşeceğiz. Akreplerin ve insanların birbirine nasıl benzediğini göreceğiz. Ve belki de kendimize dair yeni bir şeyler öğreneceğiz. Bu yolculuk, sadece akrepler ve insanlar hakkında değil, aynı zamanda kendi içsel yolculuğumuz hakkında da olacak. Ölümcül dans, benzer davranışların izinde. Akreplerin dünyasında her hareketin bir anlamı vardır. Akrepler, kurnaz avcılardır. Sabırla bekler, an geldiğinde saldırırlar. Bu ölümcül dans, doğanın en eski hikayelerinden biridir. Tıpkı bir insan gibi, hedeflerine ulaşmak için strateji geliştirirler. İnsanlar da plan yapar, fırsat kollar ve doğru anı bekler. Güç kullanırlar. Bazen de manipülasyon yaparlar. Akrebin zehri gibi, insanın da kelimeleri ve davranışları güçlü olabilir. İnsanlar da aynı değil mi? Tarih kitapları güç mücadeleleriyle dolu. Her dönemde, her toplumda bu mücadeleler yaşanmıştır. İhanetler, savaşlar, entrikalar, hepsi hayatta kalmak, daha fazlasına sahip olmak için. İnsan doğası, akrebin doğası kadar karmaşıktır. Bir akrebin kurbanını etkisiz hale getirmek için kullandığı zehir gibi, insan da sözleriyle yaralayabilir. Kelimeler, bazen en keskin silah olabilir. Düşünceleriyle zehirleyebilir. Akrebin saldırısı, anlık ve ölümcül olabilir. İnsan ise uzun vadede etkisini gösterir. İnsanın etkisi ise sinsice yayılır. Ama sonuç her zaman aynıdır. Acı. Doğanın bu iki farklı varlığı, benzer davranışlarla hayatta kalır.
Mit ve efsanelerde akrep korkunun yansıması. Akrepler, yüzyıllardır insanları büyülemiştir. Eski Mısır'da tanrıça Serket'i temsil ederlerdi. Koruma, şifa ve doğurganlıkla ilişkilendirilirlerdi. Ancak akrepler, aynı zamanda tehlikenin ve ölümün sembolü olarak da görülmüştür. Yunan mitolojisinde, Orion'u öldüren akrep, gökyüzüne bir takım yıldız olarak yerleştirilmiştir. Bu mitler ve efsaneler, insanın akrebe olan karmaşık duygularını yansıtır. Hem korkarız onlardan, hem de hayran kalırız. Kendi karanlık tarafımızın bir yansımasını görürüz belki de. Bilim, akrepler ve insanlar arasındaki beklenmedik bağlantıları ortaya çıkarmaya devam ediyor. Akreplerin yaşam tarzları ve davranışları, insan topluluklarıyla şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Araştırmalar, bazı akrep türlerinin sosyal davranışlar sergilediğini gösteriyor. Yavrularını koruyorlar, birlikte avlanıyorlar. İnsanlar da sosyal varlıklardır. Aileler kurarız, toplumlar oluştururuz. Akreplerin bu sosyal yapıları, onların hayatta kalma şansını artırıyor. Birbirimize destek olur, birlikte çalışırız. Bu işbirliği, hem akrepler hem de insanlar için hayati öneme sahiptir. Dahası, akrep zehri, tıp alanında umut vadeden bir araştırma konusu haline gelmiştir. Bilim insanları, bu zehrin potansiyelini keşfetmek için yoğun çalışmalar yürütüyor. Bazı akrep zehirlerinin, kanser ve otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılabileceği düşünülüyor. Bu, tıp dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor. Bu da gösteriyor ki, en ölümcül görünen yaratıklar bile insanlık için faydalı olabilir. Akreplerin bu beklenmedik faydaları, doğanın ne kadar şaşırtıcı olabileceğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Akrebin zehri, hem öldürebilir hem de iyileştirebilir. Doz ve türe bağlı olarak, şiddetli ağrıya veya tıbbi faydalara neden olabilir. Bu durum, insan doğasına da benziyor. Sözlerimizle, davranışlarımızla hem zarar verebilir hem de iyileştirebiliriz. Seçim bizim elimizde. Akrebin zehri, dikkatli kullanıldığında güçlü bir ilaç olabilir. İnsanın potansiyeli de aynı şekilde kullanılabilir. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için çalışabiliriz. Akrepler, bize kendi karanlık tarafımızı hatırlatır. Hayatta kalmak için her şeyi yapabileceğimizi, ihtirasın, kıskançlığın ve nefretin bizi nasıl ele geçirebileceğini. Ancak aynı zamanda bize uyum sağlamanın, direnmenin ve zorlukların üstesinden gelmenin önemini de öğretirler. Tıpkı çölde hayatta kalmayı başaran bir akrep gibi. Belki de akreplerden öğreneceğimiz çok şey vardır.
Kendimize, insan doğasına ve dünyadaki yerimize dair. Akrepler ve insanlar, farklı dünyaların iki yaratığı. Ancak aralarındaki şaşırtıcı bağlantılar bizi düşünmeye sevk ediyor. Kendimize, etrafımızdaki dünyaya ve hayatın karmaşıklığına dair. Belki de cevaplar hep oradaydı. Sadece dinlemeyi bilmek gerekiyordu. Çölün sessizliğinde, akrebin fısıltısında.